Evet arkadaşlar, ben şimdi e, videoyu göstermek istemedim. Yerine koyma, koyalım. E, buna ihtiyacımız oldu. Niye diyeceksiniz? Bölüm arasında netherite külçesi elde ettim ben. Yerine koyalım. E, artık şurada eşya koyalım için şurayadaki şey verimlilik koyup netherite külçesi yaptım. İki tane bundan gel buldum. Bunu yapabilmemiz için bunu çoğaltalım. Bir daha da uğraşmak istemiyorum. O yüzden de ilk başta onu çoğaltmak istiyorum. Bir çoğaltma şeyi de şu şekildeymiş. İnternetten baktım. Hatta biraz fazlasını da yapabilirim. Sıkıntı değil. Bir daha da uğraşmayalım. Yapabildiğimiz kadar şu an yapalım. Hatta biraz daha elmas harcasam mı diye düşünüyorum. Son bir tane altmış dört aslında zaten bir işimize yaramayacak fazla. Yapabildiğimiz kadar yaptık. Şunu koyalım. Artık bu da şurada kalsın. Tekrar ihtiyacımız olursa kullanırız. Ondan önce de bir de şey yapacağım. Artık şunu şuraya koyabilirim. Gördüğünüz gibi ikiye çıkarttığımıza göre şurayı şöyle yaptım. Makası da ikiye çıkarttım bu arada. Şuraya ihtiyacımız olan yardımcı bloktur vesaire de alalım. Bir tane altmış dörtlük normal taş alalım. Taşlarımız nerede? Burada. Yardımcı olarak iki blok kalsın. Bundan almaya gerek var mı? Yok. Ha, gerek yok. Yemeğe de gerek yok aslında. Neye gerekebilir diye düşünüyorum. Aslında fazla bir şeye gerek yok. Sadece hani bir yere giderken bunları artık daha fazla şeye ihtiyacımız olmasın diye, hatta Topuzu bile şey, bunu çıkartıp koysam mı? Evet, olabilir. Makası yerine koyuyorum. Yani yeri derken ikinciye gerek yok aslında ya. Şöyle yok olsun diyeceğim de. E, bu da evde yedek olarak kalsın. Topuzumuz burada durur. Başka bir şeye ihtiyacımız olabilir mi onu düşünüyorum. Hatta şeyde bir daha uğraşmayalım. İhtiyacımız olursa. Çalışma masası var mı orada? Yoksa ha, varmış. Çubuk koyalım. Şunu şuraya şöyle koyacağım. Hatta bir altmış dörtlükte, ay bir on altılıkta şey koyuyorum. Bir dakika geliyorum. Evet, geri geldim. Hatta bir buna gerek yok veya bunu koyacağım. Hatta üstümüzde üç tane dört tane ölümsüzlük totemi dursun. Burada. Şurada, şurada dursun. Başka ne durabilir? Ona bakıyorum. Düşünüyorum. Yok, şuna gerek yok ekstra yer kaplamasına. Şurada durabilir. Biz bir kere daha kontrol edelim. Ne koyabiliriz? Her şeyden koyabiliriz. Şunu alalım. Şunu koyalım. Dört tane götüreyim. Lazım olur. Daha bir tane daha alıyormuş. En azından şöylelikle orayı da ihtiyacımız olan şeylerle doldurabildik. Hızlıca girer çıkar geliriz. Ölümsüzlük totemiyle de en azından geri dönebiliriz aynı noktaya diyeyim. Şurada bir başlangıç şeyini ayarladım mı? Ayarlamışım.
Bunu bir alıyorum. Bilerek çıktım. İnşallah ölmeden. Heh. Şurayı kıralım. Bu sefer aklımdayken. Buranın neden çalışmadığını ben de anlamadım. Videodaki her şeyi kopya çekmeme rağmen bir çıkabileceğim bir nokta verin bana. En üstten başlamak istiyorum çünkü. Zaten gideceği için şöyle koyayım. Şu suyu bir kapatayım. Kapatamadım. Bir dakika geliyorum hemen. Evet, geri geldim arkadaşlar. Şunları ben bir tur çoğalttım uyumaya giderken. Olsun şimdi. Aa, bir tane daha. bir, iki, üç. Dördüncü nerede? Biraz önce çoğaltmıştım. Bilmiyorum artık ama şunu şuraya koyalım. Biraz önce çoğalttığımdan adım gibi de eminim yani. Şurayı kırmaya devam edelim. Sağ bir taraf çalışıyor, bir taraf çalışmıyor. Niye anlamadım. Ya düşmesek olmuyor zaten. Biraz hızlı daha kıramıyor muyuz ya, onu merak ettim. Şunu da kıralım.
Şu yerdekileri bir toplayayım. Şu suyu kapatayım. O uçtakini kırarım. Sıkıntı değil. Bir tarafı ilk başta kırayım. Zaten çirkin duruyordu. İyi oldu. İyi, bütün suları kapattım en azından. Bu tarafı kıralım ilk başta. Komple yok edelim. Burası komple gitti. İyi oldu bir tarafı. Çalışmıyor kelimesini alabilirim. <clears throat> Yukarıya çıkalım. Burayı da kırıyorum.
Buradan sonrasının devamını izletmeme gerek yok. Videoyu da burada sonlandıralım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay. Videoyu kapatmadan önce son bir bilgi daha vereceğim. Ee, ben şimdi çift şey yaptım. Yumurta olarak mı veriyorlar bunlar? Diyeceğim de gördüm yani. Neyse, tekrardan çiftleştireceğim zaman ne yaparım? Beraber şey yaparız. Şu yumurtayı da koymayacağım. Dört tane olsunlar yeterli bana. Ee, en azından şunlar sanki bir şey dövdüler gibi ses geldi de. Kırılsın, dört olsun. Diğerlerini geliyorum. Çiftleştireceğim zaman. Ee, şu kırılmadı ama şöyle çiftleştirelim bir tur daha. Size de göstermek istiyorum. Anlamadım ben şu çiftleştirme muhabbetini. Ben mi yanlış görüyorum? Evet, direkt to yumurta olarak veriyormuş. Belli bir sürede geçmesi gerekiyor galiba. En azından bu çıkar. Bir de şu çıktı, sürahi bitkisi. Bunu anlamadım. Bir şuraya gidelim. Sonlandırmayı bilerek video kısa olduğu için şey yapmayayım dedim. Devam ediyorum. Şundan ekelim. Bunları şuraya atacağım. Bunlar büyür. Büyüyünce şey yaparız. Bir sonraki videoda bir şunlara bir daha bakacağım. Tekrardan atmış mı diye en azından iki değil de birkaç tane atarım. Yok. Belli bir sürede bir atıyorlar ama ha, bir tane daha atmış.
En azından bir tane daha koyalım oraya. Hiç olmamaktan daha iyidir. Öbürünün ne işe yaradığını bilmiyorum. Bunun da ne işe yaradığını, sadece şunları çiftleştirmek dışında bir işe yaradığını bilmiyorum. Çünkü meşale yazıyor, hiçbir ışıklandırma da vermiyor. Şunlar da yerine gitsin. Büyümemiş o demek ki. Biraz kalsın. Görmüş oluruz en azından. Videoyu da burada sonlandırmadan önce şunu da yapacağım. Şimdi aklıma geldi. Bir de bir şey daha göstereceğim. Şimdi bunlar aklıma geldi. O da geldi. Gidelim bir çiftleştirmeye. Bir ben buraya bunu getirdim. Şey gelince. Tamam. Kalmadı daha herhalde. Şunları tekrar çiftleştirmiyorum. Şuraya gelip şuraya şunu atacağım. Şuradaki sorunu buldum. Arıları birkaç tane kaldılar ama iki tane kalmışlar. Çoğalta çoğalta çiçek verince çoğaltıyor diyormuş. En azından şöyle yaptım. Örnek vermek için. Ya olmadı. Yapacak bir şey yok. Çoğalta çoğalta yaptım şurada biraz. Da yeter yetmezse olmadı tekrardan şey yaparım. Belli bir sürede bir ölüyorlarmış çünkü onlar. Bu videoyu burada sonlandıralım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.